Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yemlerimizin nasıl paketlendiğini göreceksiniz. Böyle yemlerimiz paketleniyor. Yurdugül Akvaryum olarak paketleniyoruz. Abone olup like atmayı, beğenmeyi, videolarımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi böyle yemler yaklaştırın. Yaklaştır anneciğim. Annem de benden beraber. Ne diyorsunuz bu yeme Arzu Yurdugül? Benim annem oluyor.
Evde kalıyoruz ama gene de çalışıyoruz. <laughs>
Evde bile çalışıyoruz yani.
Hizmet.
Milleti görüyorsunuz.
Evet.
Evde size hizmet veriyoruz.
Döktün Ahmet anneciğim. Evet.
Gördüğünüz gibi. Bakayım yirmi beş at. Ondan sonra aldığınız gibi böyle paketlerde paket paket halinde size sunuyoruz. Paket paket. Böyle paketler halinde. otuz beş gram, yirmi beş gram, onun gibi gramlarda. Onun gibi gramlarda yapıyoruz. Bu da bildiğiniz Japon yemi. Japon. Böyle Japon yemi. Bundan sonra özel hmm, yavru büyütme yemlerimizin tanıtımı gelecek. Tanıtım videosu.
Bakın pul buldum.
Bundan önceki bundan önceki tanıt şeyi de hmm, annemin çektiği videoyu da izlerseniz, annemin çektiği video balıklarla şeye hmm, iki gün gelmediydik işte, iki gün yasak vardı. İki gün.
Var var.
İki, dört gün. Dört gün yasak vardı. O yüzden biz de evlerde evlerde tıkılı kaldık yani. Size evde bile çalışıyoruz yani.
Teş teşekkür ettik oğlum.
Sizin için çalışıyoruz. Teşekkür ederiz. Bay bay.